Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynuyoruz. Burada arkadaşlar katil olmaya çalışacağız. Çoğu YouTuber'ın çektiği bir oyun videosuyla ben de çekmeye karar verdim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Öncelikle şuradan bir odaya girmemiz gerekiyor. Ee, bu arada arkadaşlar oyun mantığını anladığınızda cidden sarıyor. Eğlenceli bir oyun. Ee, şöyle gireceğim. Evet. Ee, şöyle bir boş bir oda bulmamız lazım öncelikle. Evet, buna girdim. Ee, oyunun başlangıç menüsü böyle, yani böyle bir yerde başlıyorsunuz. Ee, buradan karakterinizi falan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela rengini değiştirebiliyorsunuz. Buradan turuncu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan şapkayı değiştirebiliyorsunuz. Burada skinler falan var. Burada da oyun istatistikleriniz var. Yani böyle bir yerde başlıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda on kişi olması lazım başlaması için. Evet. beş saniye sonra başlayacak, bakalım katil mi olacağız, e, dedektif mi olacağız? Ee, bakıyoruz abi. Evet, dedektif olduk. Eee Böyle bir yerde başlıyoruz. Öncelikle dedektifseniz hani şüpheli davranmamamız lazım arkadaşlar. Ee, şöyle ortalarda takılın. Ee, çünkü tek takılırsınız arkadaşlar sizden şüphelenebilirler. Yani elenebilirsiniz. Bu arada katil yakaladığınızda e, katilin kim olduğunu bulduğunuzda arkadaşlar buradan ifşa edebiliyorsunuz. Düğmeye basarak. E, ben biraz uzaklaşacağım abi. Şöyle bir gidelim. Ee, şuradan haritaya bakalım abi. Şu an böyle bir yere geldik. Ee, bu ne abi bilmiyorum. Neyse. Ee, bu arada oyun hakkında çoğu şeyi bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim yani. Ee, katilseniz arkadaşlar buradaki kapaklara girebiliyorsunuz bu arada. Ama yakalanmamanız lazım. Ee, bakalım abi şurada ne varmış. Evet. Burada da kimse yok. Bu bizi öldürmesin abi. Bu katil olabilir. Ee, bizi takip ediyor abi. Kaçacağım ben. İnşallah gelmez. Abi nereden çıktı lan bu? Oradan buraya ışınlandı mı? Ne yaptı? Neyse. Buraya gireceğim bakalım burada ne var abi. Ee, burada böyle şeyler var arkadaşlar. Bunları tamir edince ne oluyor bilmiyorum. Cidden bunları tamir edince ne oluyor yorumlara yazarsanız sevinirim. Ee, şöyle ilerleyeceğim abi. Şurada sarı biri var. Abi ne olur öldürme, katil olabilir bu. Abi şu an korkuyorum cidden. Ee, burada da böyle bir yer var. Buna basınca ne oluyor? Buradan galiba izliyoruz abi. Evet, evet abi şuradan yeşil biri ilerliyor bakalım. Ee, katili buradan bulabilecek miyiz acaba? Evet, burada bir şey yok. Ee, ben ortaya doğru gideceğim. Ee, bakalım katil yakalayabilecek miyiz arkadaşlar? Katil yakaladığınızda burada report diye bir şey var. Ona bastığınız zaman arkadaşlar e, bir chat, e, chat açılıyor yani. Orada tartışma başlatıyorsunuz. Katilin kim olduğu hakkında. E, şu an kimse ölmedi sanırsam. E, haritalara bir bakayım abi. Kim nerede acaba? Katil kim olabilir?
Buradan tabii bir şey, bunu anlamadım, ne bu? Ee, neyse şuna bakacağım. Bunu biliyorum abi. Buradan kart geçiriyoruz. Ee, da bundan yani oldu lan. Ee, onu çok uğraştığım bir şekilde yapamıyordum. Neyse arkadaşlar yaptım. E, bakalım buradan ilerleyeceğim. Burada ne varmış? Cidden şu sarıdan şüpheleniyorum ha. Şu sarıya oy vereceğim yani. E, elenmesini istiyorum. Katil olabilir çünkü. Abi al işte. Katilin bu olduğunu biliyordum abi. E, keşke kaçsaydım abi. Katil cidden bizi güzel sıkıştırdı. E, evet hayalete dönüştük arkadaşlar. Neyse. E, bu arada video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız adamsınız. Buradan da görmüş olduk. Burada chat var. Burada arkadaşlar tartışma başlatabiliyorsunuz. Ee, yani burada birine arkadaşlar e, katil olduğunu düşündüğünüz birine oy veriyorsunuz. Bu kadar yani, bu kadar. Katilseniz de şüpheli davranmayın arkadaşlar. Bu kadar basit. Ee, biz öldük. Ee, videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsiniz. Brawl Stars dışı videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ee, Among Us arada sırada çekerim herhalde ve bye bye.